Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Milk Factory oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet, gidiyoruz. Level up diyor, hemen geçelim level'e. Arkadaşlar, oyunu baya güzel bir oyun, tavsiye ederim hepinize. Böyle arttırıyorsun arttırıyorsun. Sana inekler veriyor ve bunlarla sağıyor. Böyle şey yapıyor. Şunu da artıralım. Tamam. Ay, paralarım bitti galiba. Tamam, neyse. Şunu da yapalım birazcık. Neyse arkadaşlar. Bu arada ikinci yer almasa çok az kaldı. İkinci yeri de açtık. Normalde size açacaktım da unuttum galiba yanlışlıkla, pardon. Şurayı yükseltelim. Hı, tamam. Da yükseltelim. Şöyle, şöyle. Tamam, zaten paraları bitti. Tamam, ben şunu gel. Bu bayağı bir iyi. Bunu yüklemek isteyen arkadaşlarınız varsa adı Milk Factory. Aşağıda linki de bırakacağım zaten sizlere. Çok güzel. <laughs> Evet. Hemen şunları yükseltelim. Bu arada paralarımı azaltıyorum hep. Çünkü neydi onun adı? Biraz almam lazım oluyor galiba. Şöyle level 5'teyim şu anlıkla. Bu yukarı yerde level 30'a gelince max yapmamız lazım. Max yapınca alt level'e geçebiliyorsunuz iki tane video izleyip. Ben öyle yaptım mesela. Öyle çok iyi işte. Şöyle arkadaşlar, birazdan param çok olunca biriktireceğim. Çarpı 2 boost'a basacağım. Çarpı 2 posta basınca şey veriyor. Altta zaten var for 5 minutes diyor. Böyle paramı ikiye katlıyor. Biraz fazla yapacağım paramı. Aynen. Şu an hiç harcamak istemiyorum. Hadi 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 hadi. Bu bayağı bir vermesi lazım. Bu çok iyi veriyor. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'ınızı bekliyorum. Evet.
Şimdi sen sizce paramı katlasam mı? Yok yok. 20 yapayım öyle katlayayım değil mi arkadaşlar? Ve iyice paramı bir bitiririm bir anda. Vallahi güzel olur. 40. Bir param da olmadı. Şu büyü yapayım ben. Bunu ben de anlamadım ama bu da inekmiş galiba alttaki. Biraz da işime geldi ama neyse. 25 yapmışım arkadaşlar. 20 yapacaktım da. Neyse. Hemen ikiye katlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim ben hemen videoyu izleyip. Bu arada ikiye katladı arkadaşlar, bakın. 40 yaptım. Ben şöyle şunu sağmayı unuttuk biz. Allah. Hadi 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 hadi, bir sürü para. Bu arada yükseltelim hepsini arkadaşlar. Şunu çok yükseltmek istiyorum. Ve 30 yapmak istiyorum bunu bir anda. Paralarım bitti yine. Evet, para veriyor bize. Oh tamam. Şunu hemen bir yapayım ben. Diğerlerini hiç harcamak istemiyorum şu anlıkla. O iki tane oldu şeyim. Arkadaşlar şu anlıkla çok iyi gidiyoruz. Evet. Çok hızlı gidiyoruz. Allah. Hadi para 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 para. Bu arada şu geçsin öyle gidelim. Tamam aynen onu almayalım. Çünkü o çok fazla sürüyor. Paralarımızı çoğaldı yine alalım bir şeyler. Ay, şunu yükseltemiyormuş. Tamam. Oo, 3 tane oldu. Bu ne böyle 3 tane oldu. Aynen 3 tane oldu evet. Paralarım hiç açmıyor. Ay, ne böyle. Hadi paracıklar artın. Tamam paracıklar gelmeye başladı. Şuradan alalım. Zaten param azalıyor buraya bakınca. Şöyle yapalım. Ay şurayı çoğaltmadım ya. Orada çok çok para veriyor arkadaşlar. Bu arada söylemeyi demeyin. Evet. Evet. 2 3 tane var. Diğer yer açmama çok az kaldı. 30 level olunca açacağım arkadaşlar. Ben şöyle çoğaltalım. Bence biz bir gidip 56.000 alalım. Tamam mı arkadaşlar? Hemen alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. Paramı gördüğünüz gibi 74.000 yaptım hemen. Şuraları arttıralım arkadaşlar. Hele şurayı çok arttırmam lazım benim. Oo. Sıra şurada. Oo, 27 level ya. Pardon, 26'ymış arkadaşlar. Hemen şurayı arttıralım değil mi? Daha fazla bir şey arttırmıyoruz. Şöyle sağlam sağlam. Aa. Daha çok şunları yapmak istiyorum. Bunlar daha çok para veriyordu arkadaşlar. Ya bunlar da veriyor ama bunlar daha çok veriyor diye düşünüyorum. Zaten öyle. Gördüğünüz gibi 670 veriyor bunlar. Bunlar 89 89 veriyorlar. Arttırıyorum hemen. 8, 29, 30, 30 oldu işte arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, 30 oldu. Burada arkadaşlar alt tarafa bunu nasıl açacağım ben de bilmiyorum tam olarak. Galiba biraz lazım tam max. Bunu çoğaltacağım galiba. Evet, level basmadım, pardon arkadaşlar. Hemen ben 75.000 alıp geliyorum arkadaşlar. Evet. Yine ben döndüm arkadaşlar. Video izlemek istemiyorum. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Evet. 114 binimiz var arkadaşlar. Şunları çok çoğaltacağım. Çok çoğaltacağım valla. Evet, burada fazla bir şey yapamıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük paramızı da bitirdik, az kaldı. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız like'larınızı bekliyorum. Evet, abone olmayı unutmayın. Like'larınız gelirse devamını bekliyorum. Devamını getireceğim sizlere. Ve hoşçakalın.